Merhaba, hoş geldiniz.
Cadı ne yapıyorsun sen? Türkçeyi de öğrenmişsin ha.
Ciao. Ciao.
Çay yok diyor ya. Bak şuna çay yok diyor. Öğrenmiş. Habire çay içiyoruz ya bize. Çay yok diyor. Cadı seni ya. Bak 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 gülüyor bak hala ya. Cadı.
Assalamualaikum.
Aleykümselam. July, how are you?
I'm fine. Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
Nasılsın?
İyi iyi, hadi bakalım. Evet, geldik Niye'nin yanına. Niye bize coconut shake yapacak? Niye?
Yes.
Niye böyle yapıyorsun sen bize bakalım? Evet, coconut'ı aldık. Evet arkadaşlar, Tayland'da gerçekten bu mucizevi bir şey. Yani bunlara verilmiş ödül diyeyim, armağan diyeyim. Coconut abi. Hindistan cevizi. Taze. Yani Türkiye'de ben görmedim. Biliyorsunuz kabuklu böyle siyah tüylü oluyor. Ama içi böyle gerçekten de sulu ve tadı mükemmel. Şimdi Niye arkadaşımız bize shake yapacak? Niye? Evet, kesiyor böyle satırla. Niye? Niye böyle kesiyorsun? Niye biraz utangaç? Evet, gerçekten de kabuğu biraz zorluyor arkadaşlar. Hani sert. Bunu bıçakla biraz zor yaparsınız. Hani böyle satırla genelde yapıyorlar. Evet, biraz ucundan aldı. E, suyu gördünüz. Hemen şöyle bakalım. Arkadaşlar şu suya bakar mısınız ya? Yani gerçekten enfes. Evet, shake yaptıracağız arkadaşlar. Ha, bunu direkt böyle soğuk soğuk da böyle pipet koyup içebilirsiniz. Kaşıkla da içini sıyırıp yiyebilirsiniz aynı zamanda. Ama ben genelde böyle daha kolayıma geliyor. Shake yaptırıyorum.
Evet, böyle bardağın içine doldurdu. Görüyorsunuz dolu dolu bir bardak çıktı buradan. Evet, şu an Niye de içine oyuyor. İçinde böyle Hindistan cevizin böyle parçalarını çıkartıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten de çok lezzetli. Çok da faydalı bir şey. Tadı da çok güzel. Özellikle böyle shake deneyin burada. Mükemmel bir tadı var. Evet, parçaları da içine koydu. Hindistan cevizi suyunu da içine koydu. Evet, takip ediyoruz Niye'yi. Niye? What you put? Sugar? Şurup.
Yeah, sure.
Evet, bir ölçek tatlandırıcı koyuyor. Bu tabi tercihe kalmış. Siz isterseniz
Milk.
şeker attırmadan da yaptırabilirsiniz. What is this?
Milk.
Coconut milk?
Yeah.
Evet, coconut sütü de koyuyor. Niye? Bir ölçekte coconut sütü koydu. Siz normal sütte de yapabilirsiniz diyeceğim ama tabi böyle Hindistan cevizi bulursanız Türkiye'de, ki gerçekten Asya'da yani her yerde yetişiyor arkadaşlar. Sokaklık bahçede bile coconut görebiliyorsunuz. Yerlere düşüyor bazen. Gerçekten de bereket fışkırıyor yani topraktan. Tabi tropik iklim olması da cabası. Evet, yapıştır Niye? Ver motoru, ver gazı. Niye? Yine oyduğu Hindistan cevizinin içine döküyor karışımı. Kıvama bakar mısınız ya? Thank you, thank you. Servise hazır. Evet sevgili dostlar, gelelim finale. En güzel yere. Kesinlikle Tayland'a geldiğinizde coconut shake, Hindistan cevizi shake muhakkak için. Gerçekten tadına doyamazsınız.
Evet arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Ee, lütfen videoları izlerken yorum yapmayı unutmayalım. Kanalıma da abone olursanız ve bildirimleri açarsanız bana büyük bir destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Sıradan bir Tayland akşamından herkese selamlar.
Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bugün sizi öyle bir yere getirdim ki beğeneceğinizi umuyorum. Gerçekten de her akşam yapılıyor bir etkinlik burada. Sahil kenarında. Müslümanların kurduğu tezgahlar var. Şöyle göstereyim size. Boylu boyunca böyle devam ediyor. Müslüman, Müslüman yemekleri ve gelenler de helal yemekleri burada rahatlıkça bulabiliyorlar. Evet, hemen burada yemeklerini almışlar ve oturmuşlar. Hello, Sawadee.
ค่ะ Welcome to
How are you?
ค่ะ
You coming always here?
One week for one time.
Aa, her zaman buraya geliyor musunuz dedim. Evet, geliyorlarmış. What are you eating? Seafood?
Yes, seafood and barbecue.
Seafood. Barbecue. This is all all halal.
Yes, and yeah, halal. Yes, yes.
All halal. Ah. Hello.
This is halal.
All halal, yeah.
Yes.
It's halal, all halal. Yes. What is your name?
What is your name? ชื่ออะไรคะ
What?
เนเน่ไหม
Nene, Nene ka, okay. Enjoy your meal.
Thank you.
Thank you. Bye bye.
Bye. Welcome to Phuket ค่ะ
Thank you. Turkey. Turkey.
Georgia.
Yeah. <laughs> Evet, sahil kenarından böyle devam ediyoruz. Abi görüyorsunuz, herkes rahat rahat takılıyor. Yemeğini içeceğini alanlar sahilde böyle oturuyorlar. Evet, böyle piknik tarzı. Herkes kurmuş, ailece gelmişler buraya. Çoluk çocuk. Gerçekten de çok renkli. Uzun arkadaşlar. Boydan boya böyle devam ediyor bu yol. Sawadee krap.
ครับ
Hello. What is this?
Beef.
Beef.
อืม beef.
Evet abi, böyle danayı böyle abi kesmiş, kızarmış böyle. Çok da güzel kızartmış. Güzel gözüküyor.
เอ้ยเออ เออสดเหลามา Thank you.
Satırla da böyle doğruyor. Thank you. Evet, gayet güzel gözüküyor. Burada da balıkları atmışlar arkadaşlar. Hemen sıcak sıcak barbekü yapıyorlar. Evet, kurutulmuş balıklar var burada. Kurutulmuş kalamar pardon. Evet, burada da kurutulmuş kalamar var.
This is calamari. Calamari. Shrimp. Kal calamari yeah? Yeah. Evet. Kalamar arkadaşlar. Buradan da böyle iyice sıkıştırıyor ablamız. Kurutulmuş. Bir dahaki sefer tadına bakarız. Hello, sawadee. What is this? Fish.
จิ้มจุ่มอ่ะ เจ้าฮอตจิ้ม
Böyle de koymuşlar. Şunun altında da böyle ateş var. Köz. Böyle kaynıyor bir yandan. Sıcak sıcak yiyorlar. Enjoy your meal. Bye bye. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz boydan boya böyle. Herkes piknik yapıyor. Ateşleri burada hazırlıyor. Hello. Abi burada ateş, ateşleri hazırlıyor. Inside fish. Fish soup.
Yeah, fish soup.
Fish soup. Evet, balık çorbasıymış arkadaşlar bunlar. Böyle hazır ateşte hemen getiriyorlar. İşte oturuyorsunuz. Hemen ayağınıza getiriyorlar burada. Arkadaki manzara da muhteşem. Gerçekten de burada yemek yemeye değer. Devam ediyoruz. Hello. What? What you have? Salad? Oh, soup. Oh, evet. Evet. Thai pot soup diyorlar arkadaşlar buna. Bunun biraz önce gösterdiğim o ateşlerde bunun danalısını yapıyorlar. Tavuklusunu ve deniz ürünlerini yapıyorlar. Öyle sıcak sıcak size geliyor. Görüyorsunuz yaklaşık herkeste de o potlardan var arkadaşlar. Abi selamünaleyküm. Döner bitti mi ya? Finish. Oo, chicken, chicken döner. Aa, evet, döneri bitirmiş abi. Good job today. Well done. Thank you. Bereket, bereket inşallah. Evet, döneri bitirmiş. Burada da yiyorlar böyle. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Where are you from?
Walaikum assalam. London.
London. Oh, what are you eating?
Um, so this is a hot pot beef and a seafood one.
Seafood. Evet.
Yeah, then we've got loads of other food from all the other stalls as well.
Oh, thank you. Evet, biraz önce gösterdiğim bu potlarda bir tane danalı bir de deniz ürünleri almışlar.
What is that for? YouTube channel?
Yeah, YouTube channel.
Oh, what's your name on YouTube?
Ee, Hakan. Yeah, Hakan Melek.
Hakan Malik.
Yeah.
Where you from?
Turkey.
Oh yeah? Which part of Turkey?
Yeah. İzmir.
Izmir. Oh, okay.
Uh, you, you been İzmir?
We've been Kusadasi. Kusadasi.
Kuşadası.
Yeah, so we stopped at Izmir Uh, yeah, isn't it? Izmir Airport, and then we went Kusadasi, yeah.
Oh, süper. What's your name?
Jalal.
Celal. Evet.
Turkish name.
Turkish name. Yeah, Celal. Actually, where are you from? London, but you live London?
Yeah, but originally, my dad is from Bangladesh.
Or Bangladesh?
Yeah. My mom is from the Caribbean, Trinidad and Tobago.
Oh.
Uh, Indian, Indian descent.
Oh, çok iyi.
Yeah. <laughs>
Evet arkadaşlar, e, arkadaşlar Bangladeş'miş ama Londra'da yaşıyorlar. E, İzmir'e de gitmişler, Kuşadası'na gitmişler.
We came three weeks ago, we came from Alanya. We spent eight days in Alanya.
Three weeks ago. E, üç hafta önce de Alanya'dalarmış. Is which one is good?
Cleopatra Beach.
Turkey good or Thailand good?
It's very, very different. I like Turkey because it's convenient, especially for Muslims. Good um, east, good west in Turkey, good mix. Here, a little bit harder, you know, but some of the stuff here, you know, every little while you got beach, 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 beach. So, good, yeah, any country, good bits and bad bits to it as well, yeah.
Yeah, many many different things. Yeah.
But I really like Turkey, very close to home. You know, four hours and we're there.
Uh, yeah.
<laughs>
Great. Evet, Türkiye'de çok seviyormuş. Tabii Tayland'ın da güzel yanları var, güzel yerleri var, güzel plajları var dedi. Ama Türkiye'nin de yeri ayrı dedi. Gerçekten ben de katılıyorum. Enjoy your meal. Have a nice holiday.
Thank you very much. Take care.
Bye bye. Evet abi, şöyle ilginç bir tezgaha geldik. Burada da böyle soslu danalar var. Değişik değişik böyle danadan yapmışlar. Tavuk var. Hello.
Hi.
Did you order? What you order?
Yes, I just order for the this one.
This one, what is this?
Uh, this is the super spicy.
Spicy meat.
Yes, yes, but uh, they call hell.
Lamb.
It's like spicy like a hell. It's very spicy.
Oh, very spicy yeah. Very spicy.
Yeah. <laughs> Yes, very spicy.
Evet, zehir tadında bir tane dana var arkadaşlar. İkiden çok süs biberleri var. Ve acı da ve tadı da gerçekten çok acıymış. Arkadaşlar öyle söyledi.
กระเทียมไหม
ไม่ เอาครับ Bye.
Thank you. Bye bye. Thank you.
Bye.
Hello. Evet, burada da on baht arkadaşlar. Böyle hemen pişiriyorlar burada. Dana, tavuk şiş. Hello, สวัสดีครับ. Selamünaleyküm. What is this?
เอ่อ dumpling dumpling
What? Dumpling. Inside.
shrimp and crab.
Evet, dumpling arkadaşlar. İçinde yengeç ve karides var. Ee, bizim böyle mantı gibi böyle sarmışlar ince hamura. This is meatball.
Chicken chicken.
Chicken. Evet, tavuk köfte yapmışlar böyle, gerçekten çok güzel gözüküyor. Lezzetli gözüküyor. On, how much this?
Fifteen.
fifteen. on beş baht arkadaşlar. Sudan ucuz gerçekten. Thank you. Hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam.
What are you doing?
Uh, noodle gravy soup.
Noodle. E, noodle soup.
Yes.
Evet. E, teyzem böyle noodle soup yapmış. How is business okay? Tourist okay?
Ah, yes, good.
How is good job? Oh, bereket inşallah.
<laughs> Good. Uh-huh, yeah.
Thank you.
Evet, içeriden şu an memnunlar. Evet, burada da sushi var. Balık yumurtaları var. Böyle karışık paketlemişler, ne güzel tertemiz.
ไม่ไม่ไม่มีอะ
Ne güzel çalışıyorlar burada işte.
ไม่รู้
Hello, papaya salad.
No problem.
What is, what are you doing?
Uh, noodle salad.
Noodle salad.
Yeah.
Oh, this everything is okay. Good job, tourists okay? Yeah.
I don't know. I speak English little bit, yeah.
Oh, bereket, good.
Good, yeah.
Good.
Uh,
Thank you, bye bye.
thank you, bye. <laughs>
Evet, görüyorsunuz. Hepsi Müslüman buradakilerin. Evet. Hello, selamünaleyküm.
Waalaikumsalam.
Evet, burada da ham, you sell hamburger.
Yes, I have chicken and beef burger.
Evet. How much one hamburger?
Uh, beef sixty baht, chicken fifty.
fifty chicken.
Beef sixty, chicken fifty.
Evet. Dana elli dedi, altmış dedi. Tavuk da elli baht dedi. Ki gerçekten de çok ucuz. Temiz temiz yapıyorlar burada. Thank you.
Bye bye.
Bye bye. Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam.
This is sausage, yeah? Sausage. This is chicken sausage.
Chicken.
Evet, tavuk sosisi yapmışlar arkadaşlar. Burada hemen alıyorlar. Hemen burada kızartıyorlar arkadaşlar. Abi bir yandan da yiyor böyle. Bir yandan da kızartıyor. İşte bu. Evet, böyle mantarları da sarmışlar böyle jambon gibi. Bunları da kızartıyorlar. Ahtapotlar var. Baby ahtapotlar. Sushi'ler, sosisler. Evet, sıradan gidiyoruz. Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam ค่ะ Yes.
Uh, what you sell? Salad. Salad. Evet, burada da salata arkadaşlar. Spicy seafood salata. Yani acılı deniz ürünleri salata yapıyor. Böyle hemen sosluyorlar burada. Gerçekten her şeyde de acı var Tayland'da arkadaşlar. Acıya çok dikkat edin burada.
ข้าวไก่มีเครื่องในไก่มี เกี๊ยวมี เกี๊ยว เกี๊ยว เกี๊ยวอะไรอะคะ เกี๊ยวไก่
Evet, böyle yumurta, tavuk, ciğer koymuşlar böyle. Satıyorlar. Evet, meyve olmazsa olmaz. Burada meyveler de var.
ไอ้สามหน่วยสามหน่วย
Evet, Hayriye ablanın yanına geldik. Meşhur krepçi Hayriye abla. Selamünaleyküm.
สลาม
You make crepe? How much one crepe?
fifty บาท
fifty baht. Evet, elli bahtmış arkadaşlar. Yemekten sonra güzel gider. Burada da aynı tatlı. Evet arkadaşlar, ne güzel görüyorsunuz. Masaları atmışlar buraya. Herkes ailesiyle beraber. Böyle deniz kenarında takılıyor. Gerçekten de çok renkli. Rahatlarına düşkünler. Yemeklerine düşkünler. Eğlencelerine düşkünler. Ve bir o kadar da hayatı gerçekten dolu dolu yaşıyorlar ve güzel yaşıyorlar. Stressiz yaşıyorlar.
Evet, burada da sosisler pişiyor. Burada da hazırlamışlar böyle tezgahı. Her yerde böyle ateş var. Hemen selamünaleyküm. Evet, burada da galeta ununa batırılmış böyle crispy tadında balık var, tavuk var, sosis var. Yapıyorlar abi. Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam.
What is this?
Hmm.
Chicken, fish?
Is that fried chicken?
Chicken.
Uh, fish ball.
Fish ball, evet, balıklı.
Uh, I need ten baht. Ten baht.
Ten baht.
Uh, sausage, fish ball แล้วก็ fried chicken.
Evet, sosis, balık, balıklı ve tavuklu arkadaşlar on baht. Gerçekten de çok ucuz. Yani bir şiş on baht.
طيب هذاนี่جيد Spring roll.
Te Yayı spring roll. Evet, bu da bu da bizim bildiğimiz arkadaşlar böyle börek.
Yeah, roll roll.
Inside seafood
Inside vegetable chicken.
vegetable. Evet, sebze ve sebze ve tavukluymuş.
Ah, هذا samosa.
Burada da kızartıyor. Thank you. Bereket.
ขอบคุณครับ
Evet arkadaşlar, rengarenk tezgahlar. Eşleriyle beraber ekmeklerini burada kazanıyorlar.
Right.
Selamünaleyküm. What is this?
Uh, sweet pancake.
Sp- Sweet pancake. Ee, evet, burada tatlı e, pancake, şekerli böyle pankekler yapmışlar.
Dessert.
Inside what is green?
Uh, pandan.
What?
Pandan, pandan.
Penne. Evet, böyle farklı böyle renkli tatlı yapıyor arkadaşlar. Gerçekten soslar da böyle. Kuru üzüm var. Hindistan cevizi var. Her şey var. Thank you. Thank you very much. Evet arkadaşlar, gördünüz ki gerçekten de renkli bir yer. Şöyle burada da plaj var. Boydan boya. Deniz kenarında güzel vakit geçiriyorlar. Evet, ablalar da böyle oturmuşlar böyle o sakin yere gelmişler. En köşeye gelmişler. Sawadee krap.
สวัสดีค่ะ
Hello. What are you eating?
I eating a ส้มตำเอ่อ ส้มตำ yes.
Somtam. Evet, meşhur somtam salatası. Yes.
เอามือตอบมาหน่อยเลย And this Uh, this is called lab in Thai.
Kola. Inside chicken.
Yeah, and chicken.
Chicken, evet, tavuklu.
It's a bit chicken.
Evet. Krep var orada arkadaşlar. Yengeç var.
And this soju.
Salata var. Sol, evet yani.
Uh, and yeah.
<laughs> Evet, tatlı şarap da almışlar. Böyle kız kıza takılıyorlar. Thank you very much. Thank you. Bye bye.